Asi, şu şarkıyı çok güzel yorumlarsın bence.
Hı.
Prova alsak mı?
Tamam, deneyelim.
Tamam.
Selamun aleyküm.
Tolga, az bir gel. Civciv sen kal.
Ver bakalım ablaya patiği.
He?
Oğlum gittin Yakup'un köpeği oldun ya. Acıyorum lan sana.
Asi, olmuyor ama böyle bak.
Ne oluyor lan? Yalan mı? Herif semtin çakalı, sen de gittin çakala çakallık ediyorsun. Ayıp lan.
Bu üstündeki güzelmiş.
Sağ ol, alın teri.
Ee,
Biz avantamızı ödeyeli kaç gün oldu? Nereden çıktı bu şimdi?
Piyangodan. Oğlum, iki gün önce bu mekanda hınca hınç parti olmadı mı?
Tamam, ne alaka?
Çok alak. Çok alak. Sen bir bardak dik gibi içecekten üç yüz lira alırken iyi. Biz özel geceler için prim isteyince kötü. Oğlum bak. Ben olmasam var ya, semtin iti uğursuzu iki günde çöker lan bu mekana. Sağ ol abi diyeceğine, elime ayağıma kapanacağına.
Tamam abi. Yarın hazır edelim.
Ha şöyle. Abi kardeş bozuşmayalım. Gerek yok. Cesur. Hadi gidiyoruz.
Koş koş, sahibin çağırıyor, hadi hoş. Hadi.
senin diline düşeceğime kör kuyulara düşeydim ya.
Baba, nasılsın? Senden bir iyilik isteyeceğim. Bir derdim var da. Ben bir şekilde hallederim diye düşündüm ama işin biraz suyu çıktı. Mekana dadandılar.
O Tolga hazır etmiştir parayı. T V korktu zaten benden. Benim gelmeme gerek yok. Fırla da al gel parayı.
Tamam bende.
Niye?
Alo.
Alo, prenses. Boşsan gelip alayım mı seni? Turlarız azıcık. Bugüne bugün araba var altımızda. Ne diyorsun?
Olabilir aslında ama ben şimdi Tolga'nın mekanına geçeceğim. Asi benden birkaç tane sahne kıyafeti istedi de. Onları götüreceğim. Oradan alırsın ama.
Asi de iyice asolist kesildi başımıza. İyi tamam, ben seni alırım oradan.
Tamamdır, hadi bay bay.
Sen kimsin lan?
Yavaş gel yavaş. Güven abinin oğlu, hödük.
Vay, güven doktorun oğlu başımızın tacıdır ya. Cesur ben de memnun oldum.
Memnun oldum. Deniz ben de.
Şişt, nereye?
Bir Tolga'yla konuşacağım.
Tamam.
Hadi prenses biz de çıkalım.
Ya benden başka bilen var mı? Bugün Rüya'nın doğum günü.
Oha ben nasıl unuttum bunu ya?
Bu akşam şöyle büyük bir şey mi yapsak?
Yani olur, hem moral olur kıza.
Yaman'a sormadan olur mu ya? Çocuğun belki başka bir planı vardır baş başa falan.
Ya sanmam.
Niye? Sen nereden biliyorsun?
Yaman'la Rüya ayrıldılar Cesur.
Ya sen onlara ne bakıyorsun ya? Onların ayrılığı üç saat, beş saat. Arada ikisine de esiyor, barışır onlar. Ne yapıyor? Ne yapıyor lan bu?
Bırak yol ver geçsin, hiç uğraşma ya.
Seni kıracağıma kafamı kırarım be prenses. Geç hadi geç. Allah Allah ya. Al sana yol işte oğlum geç. Lan geçsene. Verdik yolu işte. Geçsene oğlum. Allah Allah ya. Prenses. Prenses sen iyi misin? Geçti prenses tamam. Tamam prenses. Tamam geçti, iyi misin? İyi misin prenses? Bir yerinde bir şey var mı? İyi misin?
Cesur sen vurulmuşsun. Cesur, Cesur iyi misin?
Tamam.
Vurulmuşsun.
Tamam tamam önemli değil.
İyi, sen iyi misin?
Önemli değil. Sen iyiysen sorun yok. Tamam ben iyiyim. Ben iyiyim tamam. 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 İyiyim ben.